Ve dördüncü bölümle devam ediyoruz. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum Özden. Özden'le sohbetimizde şunu gördüm. Gerçekten her çalışmasında analiz var. Her çalışmasında sorunları tespit edip önlem alıp, önlemi deneyip kullanıp sonucuna göre tekrar hareket etme var. Ben bu konuda seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi sınav akşamından başlayarak bize şöyle bir sınavın içini de bir anlatır mısın? Bir başlayalım hadi.
Şimdi ben genelde erken uyan birisi olduğum için erken uyumak, sınavda zaten herkesin önerdiği erken uyumak.
Evet. Hı hı.
Sıkıntı olmadı.
Evet.
21.30 gibi uyudum.
Hı hı.
Saat 6.30-7 gibi uyandım.
Evet.
Sonra kendime dualar okudum.
Evet. Manevi olarak da kendine mesaj verdin. Çok güzel.
Sonra okula gittim.
Hı hı.
Erkenden gittim. Bir yarım saat 45 dakika önce en az. Yani 8.30 gibi.
Evet. Hı.
Alım 9 olduğu için ondan bir yarım saat önce gideyim dedim kendim.
Evet.
Öyle erkenden gittim.
Hı hı.
Sonra sınava girdim.
Hı hı.
Sözel bölümde şöyle bir şeydi. Sözel bölüm beklediğimden çok daha kolaydı.
Hı hı. Türkçe bu yıl biraz daha zor dediler aslında. Onu hissedebildin mi sınavda?
Açıkça söyleyeyim, Türkçe bana zor gelmedi.
Hı hı.
Şöyle, çoğu kişi zorlansa dil bilgisine zorlanmış olabilir. Çünkü genelde dil bilgisi çok çalışılmıyor bizim öğrenciler arasında.
Hı hı.
Sonra dil bilgisi zorlanmıştır.
Evet. Peki Türkçe sözel bitti. Sözel içinde yani sosyal bilgiler, İngilizce, din buralarda bir sıkıntı yaşadın mı?
Sıkıntı yaşamadım. Bir de ben istatistik vurmuştum.
Hı hı.
İnkılap'ta bir tane soru vardı.
Hı hı.
O soru D ile B arası şık arasında kalmıştım.
Evet.
Şimdi istatistiğe vurmuştum. 10 soruluk bir derste bir şıktan 5 tane olamaz.
Evet. Evet diye kendimiz.
Ya da en az 2 tane olmalı bir şıktan.
Hı hı. Evet.
Yani başka sınavlar olabilir ama gerçek Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınavda olamaz.
Diye düşünüyordun. Peki.
Çünkü bütün sınavlara baktım. LGS'nin bütün hepsine.
Hı hı.
Olamıyordu. Hiçbirinde yoktu.
Evet.
O mantıkla o soruyu yaptım. Burada da Bursa çıkıyordu.
Öyle mi?
Çünkü bir tane Bursa şıkkı vardı.
Wow. Yani onu buldun bu arada. Oradan faydalanarak buldun bunu.
Evet.
Çok güzel. Bakın ya çok güzel ya. Ben Özden'in anlatımlarına bayıldım. Hep analizsel bir yaklaşım kullanıyor ki bizim felsefemiz benim zaten hayalim ve inşallah biz bu yıl bu felsefeyi insanlığa kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. YouTube ve Instagram'da birçok çekim yapacağız. Kendi artık analiz ve danışmanlık merkezimizde bunun mücadelesini vereceğiz. Tebrikler. Devam et bakalım. Evet. Sonra sözel bitti.
Sözel bitti. Arada bir tane poğaça aldım, bir tane su aldım.
Hı hı.
Hiç arada zaten sınav hakkında konuşmadık.
Konuşmadın kimseyle.
Zaten konuşmamak da lazım.
Evet.
Sonra sayısal bölüme geçtim.
Hı hı.
Sayısal bölümde feni yaptım. Fende sıkıntı olmadı ama iki soruda takılmıştım fenle.
Evet. Hı hı.
Çünkü biraz sınav olunca insan diyor, bunun başka yöntemi olabilir mi diye takılıyor.
Hı hı. Hı hı.
O iki soruyu yaptım. Yanına soru işareti bıraktım.
Çok güzel.
Bir de daha hızlı bulmak için ben her zaman optiğin yanına küçük bir nokta, sorunun yanına optikte küçük bir nokta koyuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Soru numarasının yanına mı?
Evet.
O boş bıraktığını mı gösteriyor aynı zamanda veyahut da takıldığını gösteriyor.
Takıldı mı?
Peki çok güzel. Devam.
Sonra matematiğe geçtim.
Hı hı.
Matematik gerçekten bana kolay geldi.
Hı hı. Gaza basmadın değil mi orada?
Yok, basmadım. Hatta normalden daha yavaş. 55 dakikada bitirdim.
Ha. Ya bu da çok önemli. Çünkü benim bu yıl üzerine tespitim iyi öğrenciler, başarılı öğrenciler matematikteki kolaylığı hissedince gaza bastılar. Kontrolü kaybettiler, sorudaki incelikleri kaybettiler ve çeldiricilere maalesef düştüler. Ama sen bunu yapmadın. Buna çok dikkat ettin.
Evet.
Peki, matematik de bitti. O fendeki o iki soruya döndü mü tekrar?
Döndüm.
Peki sonra?
Hiçbirini değiştirmedim. Çünkü genelde şöyle %90 ilk yaptığım soru doğrudur.
Hı hı.
Çünkü ben bundan çok çektim.
Daha önceki tespitlerim buydu.
Evet.
O yüzden onu kullandın.
Öyle. Sonra bir daha çözdüm.
Hı hı.
Bunlar olamaz. Sen haklısın, sen yaparsın.
Evet.
Kafadan onu söyledim ve yaptım.
Çok güzel. Peki o optikteki soru numarasının oraya çizdiğin çizgileri siliyor musun daha sonra? Kalıyor mu yoksa?
Kalıyor, bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Çünkü çok küçük bir nokta.
Normalde sorun çıkmaz. Evet. Ben onu denemek istiyordum aslında. Bu benim aynı zamanda boş sorularda soru numarasının oraya bir nokta koyup orayı boş bıraktığınızı kendinize mesaj olarak verin diye ben düşünüyordum bu taktiği.
Tabii kalın bir nokta değil, küçük bir nokta tık.
Evet. Bu arada bu işe yarıyormuş demek ki ve optikte gerçek sınavda bile sorun çıkartmamış. Buradan da senden bu bilgiyi almış olalım. Benim için çok önemli bir taktikti. Merak ediyordum yani sorun çıkar mı diye. Senden de onayı almış olayım bu arada. Peki sınav bitti çıktın. Aileni gördüğünde kolay mı geçtirdin? Net nasıl geçtirdin aileni?
Çıktığımda anneme gidince de full çektim büyük ihtimalle dedim.
Eyvallah. Bunu hissettin yani.
Evet.
Tebrikler. Peki sınav sence kolay mıydı, zor muydu, orta mıydı, nasıldı?
Kolaydı bence.
Hı hı.
Şundan dolayı önceki mesela 2021 yılında matematik olarak zorladılar insanları matematikte.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden insanlar kötü yaptı. Bu yıl çok zorlanan bir ders yoktu.
Evet.
Nasıldı? Hepsinden aynı zorlama. Çok Türkçe bir tık daha zorlama dedikleri için Türkçe diyelim mesela.
Evet.
O da çok zorlama değil. Nasıldı? Yarım net oynamadı önceki yıla bakarsanız.
Evet. Yani herkesten hafif hafif bir yoklama yaptılar. Bu da zaten seçicilik için yeterli oldu.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle. Bu arada hangi liseyi tercih ettik? Bir de onu öğrenelim.
Galatasaray Lisesi'ne.
Evet, arkadaşımız Galatasaray yolcusu. Daha önceden beri zaten bu hayali için uğraşıyordu ve hayaline ulaşmış oldu. Aynı zamanda Galatasaraylı. Onu da söyleyelim takım olarak da. Ve yolculuğa da çıkıyorsun. Tebrik ediyorum. Yolun açık olsun diyorum öncelikle. Başarılar diyorum. Hayalleri için uğraşmış ama ben şunu gördüm.
Hayalleri için uğraşırken veriyle, analizle ve kanıtlarla hareket etmiş bir yolculuğu dinledim ben. Ben büyük bir keyif aldım. Gerçekten şu anda çok mutlu oldum. Neyi aynı zamanda görüyorum? Yaptığım çalışmalarda hep bunu göz önünde bulunduruyoruz. Senin de bunu yaparak nasıl başardığını görmek, ne kadar doğru bir yolda gittiğimizi, bilimsel verilerle hareket etmenin ne kadar kıymetli olduğunu bizlere gösteriyor. Kanıtlarla konuşmak bizim artık ilkemiz olması lazım. Tebrik ediyorum. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, başka misafirlerimle arkadaşlar Keşif Yolcuları diye bir seri başlattık. Başka misafirlerimle size çok farklı yolculuklar göstereceğim. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar.